Geri döndüğüne göre dediklerimi yerine getirdin. Emrettiklerimi yapmadan geri dönmeyecek kadar aklı başında biri bilirim seni. Doğru mu bilirim?
Doğru bilirsin Yüce Obar. Tacı bulamadık. Ama tacın getirilmesi için gerekeni yaptık. Alpagoan, Temur, Kaya.
Bu kadar mı? Batuga?
Batuga ile Akkız sarayda yoklardı Yüce Obar.
Nasıl yoklardı? Nereye giderler?
Bilmem Yüce Obar, sarayda yoklardı. Ne Taç, ne Akkız, ne Batuga.
Şimdi de kurtuldular öyle mi?
Ama Yüce Obar, Yasavul Saltuk. Adamlarımız burada can verse de Yasavul'u öldürdük.
Güzel. Demek orduları komutansız kaldı. Ama bana bu kadarı yetmez. Yetmez. Bu onların son kurtuluşu olmalı. Hadi.
Saynadan bitik var.
Güzel. Barak Han'ın torunu Sayın'a yola çıkmış gelir. O gelene kadar Alpaguan tacı bana vermiş olacak. O vakit Sayın'a önümde diz çöküp hanlığımı tanıyacak.